Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yay burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yay burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek? Evet arkadaşlar. Tılsım ikilisi Azize büyücü kartı. Tılsım ikilisinde ikilemlere düşmüş biri var. Ve burada öyle bir ikilem ki bu paralar arasında hokkabazlık yapan biri ve diyor ki ben para kazanmak istiyorum. <clears throat> Pardon. Para kazanmak istiyorum ve bunun için her şeyi yaparım diyen biri. Ve burada sanki bir de Azize var. Azize burada bir anne olabileceği gibi gizemli durumlardan da bahseder. Ve belki de gizemli yollardan, farklı yollardan, belki haksız kazançlardan para kazanmak isteyen biri var ve diyor ki ben bunu başaracağım. Ben bunu başaracağım diyor buradaki kişi. Ama tabii buradaki tılsım ikilisi çok da iyi bir kart değil arkadaşlar. Ve yani bu yolda giderse olumsuz okudum dikkat ederseniz onun için iyi olmayabilir. Evet. Aziz kartı, Kılıç Kralı, Kupa dokuzlusu. Aziz kartı geleneksel yapıyı anlatır. Geleneklerine bağlı yetişmiş birinden bahseder. Aynı zamanda diyor hem geleneklerime uygun hareket ederim hem de mantıkla yürürüm ben diyor buradaki kişi. Ve kupa dokuzlusuyla diyor ki ben bütün isteklerimi bu şekilde yerine getirdim. Ne istersem isteyeyim, bu hayatta ne istersem isteyeyim burada önce bulunduğum yapıya uygun hareket eder, o çevreye göre hareket ederim, sonra mantıkla yürürüm diyor. Kupa Kralı, Değnek Prensi, denge kartı. Kupa Kralı böyle oturduğu yerden uzun bir süre sevmiş, hareket etmemiş ve dengesi bozulmuş arkadaşlar ve diyor ki ben harekete geçeceğim ve ona bir teklifte bulunacağım. Hayatımda yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Ancak diyor bu şekilde dengeye gelebilirim. Değnek Kraliçesi, Kupa İkilisi, Kılıç Prensi. Burada kupa ikilisinde konuşmak, görüşmek, anlaşmak, buluşmak, barışmak ve gönül almak vardır arkadaşlar. Siz bir değnek kraliçesisiniz ve sizi uzaktan stoklayan biri var. Ve size yaklaşmadan önce sizinle ilgili gerekli bütün bilgileri toplayacak. Çünkü sizi çok merak ediyor. Ondan sonra sizinle bir iletişime geçecek. Yani biri sizi takip ediyor ve birisi sanki böyle adım adım size yaklaşıyor arkadaşlar.
Evet. Tılsım sekizlisi, aşıklar kartı, ay kartı. Tılsım sekizlisinde çalışmak, emek vermek var arkadaşlar. İş, kariyer, parayla alakalı durumlardan bahseder. Ve burada ben bir seçim yaptım. Önce iş, önce para dedim diyor. Çünkü aşık olduğu biri olmasına rağmen burada seçim yapmış, aşkı geriye bırakmış, daha sonra, sonra, daha sonra gibi bir şey olmuş. Ve burada ay kartıyla korkmaya başlamış, sezgileri güçlenmiş, yaptığım seçim doğru muydu, yanlış mıydı ve aşık olduğu insanı kaybetme korkusu yaşamaya başlamış buradaki kişi arkadaşlar. Evet. Kılıç kraliçesi, kılıç dörtlüsü, kılıç dokuzlusu. Kılıç kraliçesi böyle kılıcını çekmiş, diyor ki ben çok fazla haksızlığa uğradım, çok fazla yanlışlar gördüm, bana çok adaletsizlik yapıldı. Ve burada diyor ki kılıç dörtlüsündeki kişi, yanımda başkası, aklımda sen ve ben çok pişmanım. Şimdi buradaki kılıç kraliçesine karşı öyle şeyler yapılmış ki sizin sevdiğiniz, yani buradaki bir dişil arkadaşlar, önce onu söyleyeyim. Buradaki dişil diyor ki bana çok büyük yanlış yaptı. Hep çevreyi düşündü, hep üçüncü kişi ya da kişilere çalıştı. Bana büyük hata yaptı diyor. Ve buradaki kişi de diyor ki evet ben sana gerçekten hata yaptım ve yaptığım her şey için çok pişmanım. Ben geceleri uyuyamıyorum. Yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım ve burada korku, kaygı, keder de var, vicdan azabı da var. Joker kartı, kılıç altılısı, imparator kartı. Joker kartında sıfırdan yepyeni bir hayat kurmak istemekten bahseder ve yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Ve burada da bakın mecburum ben gitmeye diyor. Şimdi yeni bir başlangıcı uzak bir yerde yapmaya giden birinden bahsediyoruz ve ona yardım edecek biri var. Sanki bu kişi bulunduğunuz yerde eğer çalışıyorsanız iş gereği şirket tarafından da yönlendirilebilirsiniz. Diğer bir olasılık da arkanızda kamu görevlisi, yani kamuda çalışan, kurumsal bir yerde çalışan birinin eliyle, desteğiyle bir yerden bir yere <coughs> gideceksiniz arkadaşlar. Bu sıra çok tıkanıyorum ya. Yani normalde çok öksürüğüm olmuyor ama okuduğumda acaba hızlı mı konuşuyorum, ondan mı oluyor, onu da anlamadım.
Kılıç üçlüsü, araba kartı ve tılsım üçlüsü. İki tane üç kartı var. Bakın birinde gözyaşı ve ağlama, üzülme, keder var. Kalp acısı var, kalp kırıklığı var. Araba kartı bir yol ayrımının olduğunu, hatta bir yola çıkıldığını ve oralarda ortak iş, ortak kazançların içinde yer aldığı gözüküyor buradaki kişinin ve uzak bir yola gitmiş, mesafeli bir yerde olan bu kişi özellikle tılsım üçlüsünde ortaklıklar olduğu için ortaklıklardan dolayı bir zarar görmüşsünüz ya da göreceksiniz. Dikkatli olmanız öneriliyor. Çünkü burada gözyaşı var, ağlama var, üzülme var, kalp kırıklığı var arkadaşlar. Kontrolü ele al diyor ve oradan çık. Oradan çık diyor sistem size. Kılıç, tılsım dokuzlusu, kılıç sekizlisi ve kupa kraliçesi. Tılsım dokuzlusundaki kişi bekardır, özgürdür, kendi ayakları üzerinde duran biridir. Bollukta, berekette, kaliteli bir yalnızlık yaşayan ve çok fazla hayat tecrübesi olan biridir. Kılıç sekizlisiyle de elim kolum bağlı, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diyen, önümü göremiyorum diyen birinden bahsediliyor. Aslında bu zihinsel bir durum ve fikren kişi kendini böyle önü kapalı hiçbir şey yapamayacakmış gibi görüyor. Ve burada da bir kupa kraliçesi var. Kupa kraliçesi de böyle çok duygusaldır, koşulsuz sever. Şimdi çok sevmişsiniz. Belki sevdiğiniz insandan belki karşılık göremediyseniz diyorsunuz ki bari aşk olmadı iş olsun. Yani bari işim rast gitsin. Hani elim kolum da bağlı, hiçbir şey de benim istediğim gibi gitmiyor diyorsanız burada size çok güzel bir iş haberi gelecek ve siz burada bu işin gerçekten ekmeğini yiyeceksiniz ve uzun bir süre. Çünkü burada bolluk ve bereket var. Güzel bir iş kapınızı çalacak. Kule kartı, tılsım kraliçesi, kupa sekizlisi. Kule kartında büyük bir yıkım vardır. Bakın kupa sekizlisi de aynısını anlatır. Ve bu sanki maddi olarak bir çöküş, bir sıkıntıyı anlatıyor. Maddi olarak yıkım yaşamış olabilirsiniz. Yıkılan kule çok ağırdır ve kupa sekizlisi de bir o kadar ağırdır arkadaşlar. Şimdi iki şekilde okuyacağım. Birincisi, Kalben çok yıkılmış olma ihtimaliniz de yüksek. Çünkü burada alıp başını gitmek vardır. Bütün emeklerinizi, hayallerinizi bırakıp gidiyorsunuz ve hiçbir şey gözünüz görmüyor arkadaşlar. Çünkü maddi olarak bir yıkım yaşamışsınız. Eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız oradan çıkıp gidiyorsunuz. Ama büyük bir yıkım yaşadıktan sonra bayağı bir yıkılıyorsunuz arkadaşlar. Hiç arkanıza bakmadan gidiyorsunuz. İkincisi, bir maddiyat paylaşımı, bir aile mirası olur ya da bir iş yerinde alacak verecek durumunuz varsa, ortaklığınız varsa burada da bir yıkım olmuş arkadaşlar ve diyorsunuz ki hiçbir şey gözüme gözükmüyor. Tamam diyor. Tamam diyorsunuz. Ne veriyorsanız verin, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hiçbir şey umurumda değil deyip arkanıza bakmadan gittiğiniz gözüküyor burada arkadaşlar. Evet. Değnek dörtlüsü, güç kartı, kılıç şövalyesi. Değnek dörtlüsü mutlu bir aile ve yuva kurmaktan bahseder. Ama hem mutlu bir aile hem yuva kurmak isteyen bu kişinin çok fazla egosu fazla. Egosu o kadar fazla ki biraz maddi olarak imkanları iyiyse güç uyguluyor arkadaşlar. Kibir yapıyor ve sözüyle dövüyor, lafıyla dövüyor. Yani burada ağır sözler konuşan, lafının sözünün nereye gittiğini bilmeyen biri var. Yani mutlu bir aile olmak istiyorsa biraz eline, koluna, beline, diline sahip çık derler ya. Bunların hepsini yapması gerekiyor buradaki kişinin. Artık kime uyduysa çok da iyi çıkmadı bana göre. Tılsım Kralı, Tılsım Prensi, mahkeme kartı. Şimdi Tılsım Kralı böyle maddiyatı çok seven, konforu çok seven ve konforuyla, maddiyatıyla dışarıya hava atmayı da seven biridir. Ve burada da Tılsım Prensi ile büyük bir imkan, büyük bir fırsat elime geçti diyen biri var ve burada da bakın mahkeme kartıyla ben uyanışa geçtim, uyandım. Uyandım. Neyin nasıl yapıldığını biliyorum. Hani kim nereye nasıl geldi? Ya birini çok merak ediyorsunuz, çözdünüz. Ya bu bir kişiden çok güzel bir iş öğrendiniz, bunun uyanışını sağlıyorsunuz. Üçüncü olarak böyle biriyle iş yaptıysanız mahkemelik süreçlerinizde olabilir. Bunu da anlatır arkadaşlar. Evet, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.